Merhabalar hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine bir yeni videomda sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere tığ işi yeleklerde, şal modellerinde, şallarınızda kullanabileceğiniz güzel bir modelden bahsedeceğim. Zaman kaybı olmaması açısından zincir çekerek bu şekilde bir bant hazırladım. Bunun üzerine modelimizi gideceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelimize başlayalım. Modelimiz hanımlar iki sıradan oluşuyor. Çok da kolay bir modelden bahsedeceğim sizlere. Bu kısmında, kenar kısmında 1, 2, 3 tane zincir çektim ve geri döndüm. Bu birinci sıramız hanımlar. Burada şu kısma zincirim ile birlikte 3 tane ikili trabzan yaptım. Burada ise 1, 2 zincir çektim ve tığımın başına ipimi aldım. 1, 2 trabzan atladım. 3. trabzanın içine tekrar ikili trabzan yaptım. Yine aynı şekilde ikinci trabzanıma da ikili trabzan yaptım. Tekrar 3 tane ikili trabzan, 1, 2 zincir, 1, 2 tane atlayıp üçüncüye ikili trabzan ve yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine 2 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve tığımızın başına ipimizi alıp 1, 2 tane atlayıp 3. trabzanın tepesine ikili trabzan. Yani birinci sıramız bu şekilde gidiyor. 2 tane zincir, 2 trabzan atla, 3. trabzana ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar yan yana 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, baş kısma da aynı bu şekilde ikili 3 tane trabzan yaptım. Tabi siz bunu yelek yaparsanız kenar lastiği olarak yapacaksınız kenarlara. Ama etol şalda kenarları bu şekilde gidebilir. Burada ise 1, 2, 3 tane zincir çektim, geriye döndüm.
Burada 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapmıştık. Birincisine değil, şurada ikincisine şu şekilde tığımızın başına bir kere doladım. Fıstık yapıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre yapın. Benim bu ipim Alize arkadaşlar, yeleklik ip. Buraya tekrar 2 tane zincir çekiyoruz. Şimdi yine tekrar bir aynı yere 2, 3, 4, 5, 5 tane fıstık yaptım ve kapattım. Bu kısmını bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Yine diğer dolgumuzun içine fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 de yapabilirsiniz fıstığı. Ve kapattım. Yine arasına 1 2 tane zincir çektim. Burada yine fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve bu şekilde kapattık. Yani fıstık aralarında zincir çekiyoruz. Şu kısımlarda sadece bir tane zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde şu kısma fıstık yapıyoruz. 1, 2, evet aynı şekilde fıstığı topladık. Buraya 1, 2 zincir, fıstık aralarına 2 zincir. Yine aynı şekilde fıstık yapıyoruz. Ve tekrar topladık ve kapattık. Tekrar tığın başına ipimizi aldık. Fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 4'er de yapabilirsiniz. Fıstıkları beşer de. 2 tane zincir çektim. Ve tekrar fıstık yapıyoruz.
Bu sıramızı da arkadaşlar bu şekilde tamamlayalım ve diğer sırasına geçelim. Evet, son kısmına da fıstık yapıyoruz. Dediğim üzere etol şallarda bu şekilde kenarlarını gidebilirsiniz ama yelek yapacaksanız kenarına lastik bandı koyarak yapabilirsiniz. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim ve geri döndüm. Tekrar üst kısmına yine ikili trabzan yapıyorum. Bu görmüş olduğunuz iki zincir çekmiştik fıstıkların arasına. Bu kısımlarına ikili trabzan. Tekrar 1, 2 zincir. Yine fıstıkların şu kısma değil, fıstıkların arasına ikili trabzanlar yapıyoruz 3 tane. 2 zincir, fıstık arasına ikili trabzan, 3 tane batım yapıyoruz zincirin içine hanımlar. 1, 2 zincir ve yine fıstık arasına 3 tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Şimdi burada ise tekrar 3 tane zincirle geri dönüyoruz. Modelin tekrarı arkadaşlar. Modelimiz 2 sırada bitiyor. Yine dolguların içine şu şekilde fıstık yapıyoruz. 4 fıstıkların arasına ikişer tane zincir çekiyoruz. Yine bir fıstık daha yapıyoruz. Kapattık. Şimdi yine tekrar diğer dolgunun içine fıstık yapıyoruz. Başta 4 tane çekmiştim fıstığı ama çok büyük olacağını düşündüm. Şimdi 4-5 tane dolgu yapmıştık. 4 dolgu yapıyorum fıstıklara. Çünkü siz de ipinizin ayarına göre fıstıkları ayarlayabilirsiniz bu şekilde.
Aynı modelin tekrarını yapıyoruz hanımlar. Ben bu modeli 1-2 sıra çoğaltıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra ilerledim. Şimdi düz kısmını örüyorum. Trabzan kısmını iki sırada model arkadaşlar. İki sırada bitiyor. Gözünüz yumulu yapabileceğiniz kolay bir, ister yelek yapın ister şal yapabileceğiniz güzel bir model. Şimdi bu sıramı da çıkıp iki zincir çekiyoruz aralarda. Evet, bu şekilde bu ters tarafı olarak hanımlar. Bu ise düz tarafı. Ben genelde akşamları çektiğim için videolarımda aslında ipimizin rengi de çok güzel ama burada biraz farklı çıkıyor rengi. Modelimiz de çok süper oldu. Evet, bu şekilde bir modelden bahsettim bu videomda sizlere. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.